Değerli hemşehrilerim, her akşam televizyonlarda izliyoruz. Salgın nedeniyle işlerini kaybedenleri, işçi bulma kurumu önünde küçük bir ümitle bekleşenleri, ceplerinde dolmuş parası olmayanları, ekmek parası bulamayanları. Onlar bizim hemşerilerimiz, komşularımız, kardeşlerimiz. Tam da iftar vakitlerine denk gelen bu yayınlar lokmaları adeta boğazımıza diziyor. Bizler 6 milyon yürek hep birlikte bayram etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle darda kalan insanlarımıza destek amacıyla yeni bir kampanya başlatıyoruz. Gelin hiçbir çocuk yatağa aç girmesin. Gelin bu bayram hepimizin bayramı olsun. Hiçbir anne baba eve hiçbir şey götüremediği için çocuklarına karşı mahcup olmasın. Birimizin bayramı diğerinin hüznü olmasın. Hiç kimse mahzun, hiçbir çocuk boynu bükük kalmasın. Daha önce Hızır oldunuz, veresiye defterlerini kapattınız. Sonra aşınızı paylaşıp iftar sofralarının bereketi oldunuz. Şimdi sıra geldi suyumuzu, otobüs biletlerimizi ve yine hayırlarımızı paylaşmaya. Değerli hemşehrilerim, bugünlerde gelip geçecek. Geriye çektiğimiz sıkıntılarla birlikte bu zor günlerde dayanışmanın, iyilikle yarışmanın ve kardeşliğin güzelliği kalacak. Bizler size güvendik, sizler de bize güvendiniz. Hayırlarınızı ihtiyaç sahiplerinden esirgemediniz. Şimdi bu iyilik kervanına bütün gücümüzle bir omuz daha koyalım. Bulaştırdığımız her iyilik yüz üstüne yüz güldürsün. Kurduğumuz gönül köprüleri sayesinde bereketi paylaşalım. Ankara'mızda bayrama buruk giren, bayram sevinci tatmayan hiçbir hane kalmasın.